Malumunuz sizin de söylediğiniz üzere.
AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleri neticesinde kongrede aday olmayacağını açıkladı. AK Parti Bolu İl Kongresi'nin önce 8 Şubat'ta daha sonra 22 Şubat'ta yapılacağının açıklanmasının ardından mevcut İl Başkanı Nurettin Doğanay'ın yeniden aday gösterilip gösterilmeyeceği kamuoyunda merak konusu olmuştu. Gerçekleşmesi beklenen ve ertelenen AK Parti Bolu 7. Olağan Kongresi'nde tek aday olacağı konuşulan Nurettin Doğanay, aday olmayacağını sosyal medya hesabından duyurdu. Herkesin merak ettiği adaylık konusunda açıklamada bulunan Nurettin Doğanay, AK Partili dava arkadaşlarım, kıymetli Bolulu hemşerilerim, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı İl Koordinatörlüğü'ne görevlendirilmem nedeniyle yapılacak il kongresinde aday olmayacağım. Teşkilatlarımıza ve üyelerimize duyurur, değerli dava arkadaşlarıma bugüne kadar vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ederim. Saygı ve hürmetle sizleri selamlıyorum şeklinde konuştu. Nurettin Doğanay'ın bu açıklamasının ardından AK Parti Bolu İl Kongresi'nde başkanlık için kimlerin aday olacağı merak konusu.
Benim şahsımla alakalı olacak bir durum da değil.